Bugün yepyeni bir karanlık fantazi hikayesine başlıyoruz. Karanlık Dedektif, Ruh Çeken Kadın. Hazırsanız bu puslu, tekinsiz ve tam bir noir atmosferi sunan dünyaya hep birlikte dalalım. Şöyle bir sahne hayal edin. Gece. Neon ışıklar yağmurun ıslattığı sokakları aydınlatıyor ve bu yağmur hiç durmayacak gibi. Tam bir klasik noir film atmosferi değil mi? İşte böyle bir şehirdeyiz. Her köşe başında bir gölge, her gölgede bir sır. Yani her şeyin mümkün olduğu ama hiçbir şeyin de göründüğü gibi olmadığı o tekinsiz yerlerden biri. Ve tabii ki bu atmosferin olmazsa olmazı yağmurun sesi. O dinmeyen tıpırtılar, işte bu ses var ya, bizi alıp doğrudan dedektifimiz Kael Morivon'un dünyasının tam ortasına bırakıyor. O an onun yalnızlığını, o gerilimi resmen hissediyorsunuz. Evet, gelelim ana karakterimize. Kael Morivon. Hani o filmlerde gördüğünüz dünyadan elini eteğini çekmiş, hayata biraz küskün dedektifler var ya, işte Kael tam olarak o. Ofisi deseniz tozlu dosyalar, yarım kalmış davaların anılarıyla dolu, sanki zaman orada durmuş gibi. Kendi kendine ne diyor bir dinleyelim. Durumunu aslında bundan daha iyi özetleyemezdi. Yalnızlığını, kariyerinin geldiği noktayı, işte karakteriyle ilk tanışmamız tam da bu an, kapısını artık müşteriler değil, sadece geçmişin tozu çalıyor. Ve tam bu kasvetli sessizliğin ortasında, tak tak, o ölü sessizliği yırtan bir ses, kapı çalınıyor. İşte bu ses basit bir kapı tıkırtısı değil. Bu, bütün hikayeyi başlatacak olan o ilk kıvılcım. Kapıyı açtığında karşısında kim var dersiniz? Ölmek üzere olan gizemli bir adam. Rengi solmuş, zar zor nefes alıyor. Ve Kael'e öyle bir şey söylüyor ki akıl alır gibi değil. Diyor ki ruhum, ruhum parça parça sökülüyor. Peki ama nasıl? Yani bir insanın ruhu nasıl sökülür? Adamın cevabı basit ve bir o kadar da ürkütücü. Her şey sadece bir hafta önce tanıştığı o gizemli kadın yüzünden başlamış. Adam o anı hatırlamaya başlıyor. Kadın ondan gizli bir proje için para, yani sponsorluk istemiş. Adam da doğal olarak sormuş, ne projesi bu diye. Kadının cevabı ne olmuş biliyor musunuz? Hiçbir şey. Sadece tuhaf, rahatsız edici bir gülümseme. E adam da tabii reddetmiş teklifi. İşte o an her şeyin değiştiği an olmuş. Ve kadın giderken o buz gibi sözleri söylüyor, adama dokunuyor ve işte lanet tam o anda başlıyor. Bu artık basit bir reddedilme değil, resmen bir cezanın, bir hükmün başlangıcı.
Peki sonra ne oluyor? Sadece bir hafta, yedi gün içinde adam resmen çöküyor. Saçları dökülmeye başlıyor, sonra derisi soyuluyor, hatta gözlerinin rengi bile solgunlaşıyor. Düşünsenize, bir haftada yaşanan bu korkunç dönüşümü. Adamın sonunun ne kadar yakın olduğunu acı bir şekilde görüyoruz.
Şimdi durum iyice çetrefilli bir hal alıyor değil mi? Yani böyle bir dava nasıl çözülür ki? Bütün bildiğimiz mantık kurallarının, bilimin, hatta klasik dedektiflik yöntemlerinin tamamen iflas ettiği bir nokta burası.
Tabii Kayal de bizim gibi düşünüyor ve en mantıklı soruları soruyor. Peki doktorlar ne diyor? Başka dedektiflere gittin mi? Bu sorular aslında çok önemli. Çünkü cevapları davanın ne kadar akıl almaz olduğunu ortaya koyacak. Ve cevaplar gerçekten şok edici. Doktorlar mı? Hiçbir teşhis koyamamışlar. Tıbben bir açıklaması yok. Daha da korkuncu ne biliyor musunuz? Bu davayı araştıran diğer dedektiflerin hepsi buharlaşmış, ortadan kaybolmuşlar. Yani bu işe bulaşan ölüyor ya da kayboluyor. Tehlike artık en üst seviyede. İşte tam bu noktada hikayenin gidişatını tamamen değiştirecek o ana geliyoruz. Kyle'in önüne öyle bir teklif konuluyor ki hayatını kurtarabilir. Ama bu teklif aynı zamanda onu cehennemin kapısına götürebilecek kadar karanlık bir dava ile birlikte geliyor. Rakamı söylüyorum. Tam bir milyon dolar. Ne için? Sadece o gizemli kadını bulmak için. Düşünün, yıllardır tek bir müşteri bile kapısını çalmayan, unutulmuş bir dedektif için bu para ne demek? Bu rakam onu en derin uykusundan bile uyandırmaya yeter. Ama Kayal tecrübeli, değil mi? Sokakların dilinden anlıyor ve biliyor ki bu kadar büyük bir paranın olduğu yerde çok daha büyük bir bela vardır. Hemen seziyor tehlikeyi. Bu tereddüt aslında onun ne kadar zeki olduğunun da bir göstergesi. Müşteri de Kayal'ın bu tereddütünü görüyor ve son kozunu oynuyor. Çantasından bir tomar para çıkarıp masanın üzerine koyuyor. Tam beş bin dolar, avans. İşte o an o bir milyon dolarlık teklif soyut bir hayal olmaktan çıkıp somut, elle tutulur bir gerçeğe dönüşüyor. Kayle'ın artık bir seçim yapması lazım. Ve Kyle kararını veriyor. İşi kabul ediyorum. Sadece üç kelime. Ama bu üç kelimeyle kendini bu dipsiz, karanlık ve ölümcül soruşturmanın içine atıyor. Artık geri dönüşü olmayan bir yola girdiğinin farkında. Ve ilk bölüm, Kyle'in zihnindeki o tek bir düşünceyle bitiyor. Bir yanda ölmek üzere olan bir müşteri, diğer yanda ortadan kaybolan dedektifler ve merkezde de ruh çalan gizemli bir kadın. Kyle'in attığı bu adım onu nereye götürecek? Ve asıl soru, bu kadın gerçekten kim? İşte bu soruların cevabını bir sonraki anlatımda arayacağız.